Biz niye yollara düştük?
Kampa gidiyoruz.
Kampa gidiyoruz, evet. Bu seferki kamp bölgemiz İzmir Dikili'de. Deniz Çadır Kamping'e gidiyoruz.
Şöyle kısa bir tanıtım videosu yapalım bakalım. Başlayalım değil mi?
Hadi başlayalım. Biraz şartlarından bahsedelim mi buranın? Kişi başı olarak fiyatlandırılıyorlar, ücretlendiriliyor burası.
Şu an tarih olarak
2024 yaz sezonu için geçerli bu fiyatlar.
evet, Ağustos ayı için.
Şu an biz Ağustos ayındayız. İşte gitmeden önce bir hazırlık. Gelince tekrar onların hepsini yerleştirme. Evet, büyük yardımcımız Hamza. <laughs>
Teşekkür ediyorum.
Ben şuradan bakayım abi. Şuradan bak. Abi birazcık daha sağa değil. Tam şu an tam ortasında.
Bak arabanın ortası neresi değil mi?
Şu an simetri alıyorlarmış. Fatih portbagaj takarken.
Evet, şimdi yerleşiyoruz. Öncelikle büyük parçalardan başlıyorum. Büyük parçayı bu Decathlon'un mutfağı. Bu mutfağı portbagajın zeminine yatırıyoruz. Bu zemin örtüsü. Sandalye verir misin? Sandalye ve masa. Şu boşluğa bir şey, evet.
Şuraya sığmaz mı? Küçüğünü mü koyacağız oraya?
Sığar. Top geldi. Evet, topumuz da geldi.
Vurma topa.
Neden?
Fatih. Fatih daha önceden
<laughs> Menisküs ameliyatı oldum 4 ay önce.
o yüzden topa vururken ben bir heyecan yaptım.
Doktorum dedi ki futboldur, basketboldur, bu tip bir şeyler oynamak yasak. Şimdi bunu zemine koyuyorduk.
Mangalı bir de koltuk var. Koltuk nerede? Onu çocukların ayak dibine koyup oraya arka tarafı komple yatak yapıyoruz.
Öne koyacaksak da şey yapacağız. Deniz Camping.
Deniz Camping arıyor. Alo. Merhabalar. Fatih Atalar adına olabilir. Rezervasyon. Tamam. Çok mersi, teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dikili Deniz Camping.
Dikili Deniz Camping'e gidiyoruz. Oradan
Rezervasyon teyit için aramışlar.
aramışlar. Diyorlarmış ki bir de bize gelmeyin. Zemine mi koysak diyecektim.
Bunun üstüne koy.
Elektrikli ocağı da koyalım bunu.
Ocağı da oraya koy.
Her şeyi kutuya saklıyoruz. Çünkü hem temiz kalıyorlar hem de bizim açımızdan bulması da kolay oluyor. Burada çadır var. Çadırın altında mangal var. Kare mangal katlanır. Deniz yatağı ve evet koltuğu da buraya sıkıştırıyoruz.
Şuradan sıkıştırıyoruz.
Burası böyle. Böyle bayağı yatak gibi çocuklar. Rahatlıkla, konforla seyahat ediyorlar. Hatta oturmaktan daha çok zevk alıyorlar. Port bagajın son halini gösterelim.
Tutmamız
Port bagaj ağzına kadar doldu. Şimdi onu koydu. Gardıroba getireceğiz galiba. Mutfak, kamp sandalyeleri, masa.
aslında bunu alta koysaydım.
Evet sen onu öyle koyuyordun ama olmadı. Acemiliğine geldi. Bunu şöyle koyacağım. Küçük kaplar çok lazım oluyor ya. Kamp alanında.
Tamam.
Wow, kapandı gerçekten. Şimdi yolda giderken 500 kere eğip eğip bunlara bakacak.
Evet.
Biz yine yollara düştük.
Kampa gidiyoruz.
Kampa gidiyoruz, evet. Bu seferki kamp bölgemiz İzmir Dikili'de.
Ay.
Deniz Çadır Kamping'e gidiyoruz. Daha önce burada konaklamıştık. Seviyoruz burayı. Çok gölgelikli bir yer.
Çocuklara çok uygun bir yer.
Umarım bu sefer video çekerek sizlere de bu güzel kampı tanıtabiliriz.
Denize de yakın.
Evet.
Bizim halimizi gösterebilir misiniz şu halimizi?
<laughs> Evet. Şu an her taraf çok dolu olduğu için ben arkaya çocukların yanına geçtim. Alışveriş de yaptık merkezden.
Evet.
Fatih arabayı kullanıyor.
Bak.
Biz de arkada oturuyoruz.
Fatih'in saçı var orada.
Fatih'in saçı mı orada?
<laughs>
Şu anda çadırın iç çadırı çıkmış ve boş haliyle size göstereceğim. Herkes modifiyenin nasıl olduğunu merak ediyordu. Bizim çadırın şu alt kısımları komple, şu beyaz gördüğünüz kesişen noktaların hepsi komple açıktı. Hani çok rüzgarlarda içeriye toz da giriyordu. İç çadır olduğu için tamam böcek falan iç çadır yatma alanına girmiyor ama işte bu taraflarda birçok haşerat <laughs> olabiliyordu. Biz bu şekilde modifiye ettirdik. İşte yağmur sularının girmesini engelleriz diye düşündük. Evet, kapıların olduğu kısımlara cırt yerleştirmişler. Cırtla yapışıyor yine alt zemin ve kapı alanı. Diğerler komple fermuarla dönüyor. Şu kahverengi noktanın olduğu yerden de iç çadır başlıyor.
Şimdi iç çadırı takalım değil mi?
Zemin örtümüzü serelim önce.
İçine koy da.
Babaannemin harflerine söyler misin?
Söyleyemem benden ne istiyorsun? Mızıkçılık mı?
Görüyorsun değil mi Fatih?
Ne oynuyorsunuz?
Kelimex.
Kelime X.
Evet.
Bol.
İrem Hanım ne yapar?
Bu da ekranlarca.
Sende Ü var mı?
Ü mü?
Hı hı.
Yok, hiç gelmedi bana ü. Merhabalar.
Merhabalar.
İzmir Dikili Bademli'de Deniz Çadır Kampı tanıtmak istiyoruz bugün. Biz de burada konaklıyoruz.
Şöyle kısa bir tanıtım videosu yapalım bakalım. Başlayalım değil mi?
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Hemen girişte ücretsiz otoparkı bizi karşılıyor. Araçlarınızı buraya ücretsiz şekilde güvenle bırakabiliyorsunuz.
Evet, girişi bu şekilde. Girdikten sonra kamp yerine sağ tarafta çadır yerleri başlıyor. Sağ tarafta çadır yerleri var. Burasını çocuklar aileler için daha çok
Evet, bu bölgeyi çocuklu ailelere ayırmışlar. Daha küçük çocukları olanlar için.
sağ taraftaki alan için.
Sol tarafta hemen resepsiyon var.
Evet, resepsiyon burada.
Girer girmez burada kayıt oluyorsunuz. Sonra boş olan alanlardan alternatifli olarak birkaç alan size gösterip beğendiğiniz yere kamp atabiliyorsunuz.
Yol ayrımına geldik şimdi.
Evet, bu yol ayrımında sağ sollu çadır kamp alanları var. Biraz şartlarından bahsedelim mi buranın? Kişi başı olarak fiyatlandırılıyorlar, ücretlendiriliyor burası.
Şu an tarih olarak
2024 yaz sezonu için geçerli bu fiyatlar.
evet, Ağustos ayı için.
Şu an biz Ağustos ayındayız. 1 Eylül'de fiyatlar güncellenecekmiş tekrar. Kişi başı fiyatı 600 lira. 0-7 yaş, 2 çocuk ücretsiz. 7 yaş sonrası çocuklar da 600 TL üzerinden fiyatlandırılıyor. Biraz bizi üzmüş olsa da. <laughs>
Evet doğru, bizim Kerem artık 8 yaşında olduğu için tam ücret alınıyor. Fiyat politikası bu şekilde.
Hem
Karavanlar için de aynı şekilde ama karavan almıyorlarmış. Yaz.
evet, karavan yaz sezonunda biraz alan çok müsait olmadığı için ve çadır talebi çok fazla olduğu için karavanı 1 Eylül itibariyle almaya ve kabul etmeye başlayacaklarmış.
Evet, bir de önümüzdeki yılın projesinde de burada kalıcı karavan olacakmış.
Evet, kendileri de birkaç tane karavan tahsis edip kalıcı olarak karavan kiralayarak da kamp deneyimi yapabileceksiniz.
Doğru. Şimdi buradan yol ayrımı var tekrar. Lavabolar bölümüne gidiyoruz, değil mi?
Evet, bulaşıkhane, lavabo ve duş alanına doğru ilerliyoruz. Burası çocuklu, küçük çocuklu ailelere ayrılmış olan kamp alanı. Yani diğer taraftaki kişileri de rahatsız etmemeleri için böyle bir çözüm bulmuşlar.
Ama biz diğer taraftayız. Bizim de küçük çocuğumuz var.
Ama bizim çocuklar çok küçük değiller. Daha bebek tarzındaki çocuklar sanırım buraya veriyorlar. Bir de bizim çocuklar biraz sakin. Geçen yıldan bizi biraz bildikleri için belki de. İçeride 5 tane duş, 6 tane de kadınlar tarafı için söylüyorum. Tuvalet var. Dış duşlar var. Çok güzel. Dış duşları gösterdim mi?
Evet, burada dış duşlar var. İçeride sıcak su bulunuyor. Belli bir saate kadar bulunuyor.
Kamp alanı kalabalık olduğu zaman belki biraz sıcak su bulmakta zorlanabiliyorsunuz ama biz hiç sorun yaşamadık. 6 tane bulaşık yıkama yeri var ve gerçekten çok temiz. Tuvaletler günde 3 kere temizleniyor. Sabah, öğle ve akşam olmak üzere.
Evet, tuvaletin içini göstermeyeceğim.
Genel olarak temiz aslında.
Şöyle bir yürüyeyim. Burada da erkekler için dış duşlar var. Burada lavaboları bu şekilde. Buradan devam ediyorum.
Burada da işletme sahipleri de burada konaklıyorlar. O yüzden sürekli bir muhatap bulma şansınız çok yüksek. Güvenlik açısından da bence güzel bir şey. Burada her yıl Haziran ayının ikinci haftası sanırım. Bu sene Kurban Bayramı haftasına denk gelmiş. Uluslararası izci kampı düzenleniyormuş ve sürekli buraya geliyorlar.
Görmüş olduğunuz gibi alan düz bir alan, engebeli bir alan değil. Bir de çok fazla zeytin ağacı, çam ağacı var.
Oldukça gölgelik bir alan.
Çok fazla gölgesi olan bir yer. Yani asla gölge sorunu yaşanmaz. Kamp arkaya doğru bayağı devam ediyor ama insanlar da bizim gibi ön tarafta denize yakın yerde konaklamak istiyor galiba. Buralar bayağı sakin. Bayağı boş buralar. Buralarda buzdolabı hepsi var buralar içinde, değil mi?
Evet, her iki çadıra bir buzdolabı veriyorlar burada. Ve çadırlarınızın yanında oluyor buzdolapları. Çok güzel bir şey.
Ev tipi büyük buzdolabı, evet.
Aynen.
Yanında elektrik panoları zaten var.
Evet, şurada görüyorsun hemen elektrik panosu da var. Ama elektrik altyapısı çok iyi değil. İşte elektrikli ocak, kettle. Şu an kamplara airfryer getirenler var.
Yüksek voltajlı elektrikli ev aletlerini çok da kaldırmıyor.
<laughs> Evet, onları çalıştırmıyor.
Evet, böyle buzdolabı var. Hemen çadırınızın dibinde zaten buzdolapları görmüş olduğunuz gibi. Burada bir buzdolabı varken hemen yanında bir tane daha buzdolabı var.
Bak bir tane şişme çadır var. Ve genellikle mesela biz çadırımıza bir sorun yaşarsak ya da çadırımızda bir problem yaşarsak ne alırız diye düşünüyoruz. Ve çok alternatif çadırda göremiyoruz. Yani çok kamp deneyimimiz oldu. Genelde kamp alanlarında Decathlon ağırlıklı olarak çadırlar bulunuyor. Farklı markaları çok göremiyoruz.
Nasıl geçelim? Şöyle yürüyelim mi?
İşte aralardan çok da rahatsız etmeden.
Bizim çadırımızın olduğu yere kadar. Bir de çok fazla piknik masaları falan var her tarafta.
Yani burası 13 dönüm arazi üzerine kurulmuş bir alan. Oldukça büyük aslında.
Evet, büyük, bayağı şöyle gözüküyor gibi.
Bakın genelde her yer, bütün çadırlar şeyin altında, gölgenin altında.
Ağaç altında, gölgede.
Ve biz de buraya her zamanki yerimize kurulduk.
Bu arada bu bizim buraya 3. gelişimiz ve 3 seferde de aynı yere denk geliyoruz. Hatta arkadaşlarımız geçen yıl video çekmişlerdi yolculuk nereye diye.
Burada Kerem'in ve İrem'in çadırı da var. <laughs> Tabii ki Kerem'den tam ücret alırlar. Çadır kurmuş çocuk buraya. <laughs> Şişme koltuğumuzu getirdik yine buraya. Selam çocuklar. Ne yaparsınız? Bir de buradaki düzenimizi şöyle kısaca bir bakalım. Yine sol tarafa mutfağı koyduk. Burası erzak kutumuz, her zamanki mutfağa koyduk. Elektrikli ocağımız. Burada masamız. Ve buz makinemiz tabii ki. Burası yattığımız yer. Kıyafet giysi dolabımız, gardırobumuz, masamız ve buradan böyle çıkalım. Burada da böyle şişme koltuğumuz var.
Akşam 10'a kadar çadırınızın yanında istediğiniz yerde mangalınızı yakabiliyorsunuz. Bu alanın içerisinde mini bir marketiniz de bulunuyor. Acil ihtiyaçlarınızı gidebileceğiniz. İşte çerezdir, abur cuburdur, peynirler, alkolü ve alkolsüz içecekler, dondurma gibi acil ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz mini marketi bulunuyor ve fast food tarzı yiyecekleri alabileceğiniz.
Evet, şöyle. Şöyle dönelim. Kafe restoranı var ve fiyatlar da gayet uygun.
Aynen dışarıdaki market fiyatlarında aslında.
Doğru, şöyle bir kısaca bir bakalım. 2024 Ağustos ayı için mesela çay 15 TL'ymiş.
Kafenin de içinden de sahile çıkabiliyorsunuz. Hemen dışarıdan da sahile çıkış var.
Ve buradan denize çıkılıyor.
Aynen, denize açılan minnoş kapılar. Sahile kumsal. Buraya ait şemsiyeler var. Boş şemsiye bulursanız hemen altına sandalyelerinizi ya da havlularınızı atarak konak verirsiniz.
Bu şemsiyeler de
Kamp alanına ait. Ücretsiz olarak faydalanabiliyorsunuz.
pompalanıyor.
Denizi çok temiz. İskelenin ucundan girdiğiniz zaman yani 1.65-1.70 boyundaki insanın göğüs kafesi hizasına gelebilecek.
Ölçüde.
Denizin sahilden giriş kısmında böyle bayağı geniş bir betonlumsu bir şey var. O yüzden çok sağlıklı mı buradan girmek emin değilim. Denizi çok temiz. Su sıcaklığı Kuzey Ege'ye göre fena değil. Ben sıcak deniz seviyorum. Bana göre soğuk. Ama çocuklar rahatlıkla girebiliyorlar. Oldukça pırıl pırıl. Balıklarla beraber yüzebileceğiniz bir deniz var aslında.
Buradan da böyle bir sahili görelim. Buraya halk plajı da çok yakın. Ama
Evet, şu kalabalığı gösterebiliyor musunuz daha?
halk Evet, şu an gösteriyorum.
Hemen ileride o kalabalığı gördüğünüz alanda Bademli'nin halk plajı var. Oranın sahili kum, denize girilen alan da hemen sahilden giriş alanı da kumluk. Ama çok kalabalık oluyor.
Evet, buraya göre çok daha kum var. Burası aslında kum da değil neredeyse de. Küçük.
Ama deniz oldukça temiz bence.
Ya gel yanıma, ben senin ağzına.
Burada duş alanları yok. Yani dışarıda sahil tarafında soğuk duş alanları yok. Yani çadırınıza gitmek isterken mesela ayaklarınız kum oluyor. Onları akıtabileceğiniz bir buz tarzı bir şey yaparlarsa bence daha güzel olur. Burası çünkü halka açık bir alan. Yani sadece kamp alanına ait değil. Dışarıdan da insanlar gelebiliyor ama yani şu ana kadar biz de çok kalabalık görmedik, değil mi? Normal.
Evet, sezondayız. Çok kalabalık görmedik. Hafta sonu birazcık yoğun olabiliyor.
Evet. Bu arada akşam saat 10'dan sonra müzik dinlemek istiyorsanız, böyle sesli bir şeyler yapmak istiyorsanız sahile geçmenizi rica ediyorlar. Kamp alanı gerçekten oldukça sessiz. Hani böyle dinlenebileceğiniz, keyif alabileceğiniz bir kamp alanı. Genel olarak bu kamp alanında sevmediğim bir şey var mı?
Denizden çıkınca ayaklar kum olmasın diye bir su yapılabilir. Ayak yıkamak için.
Aynen.
Başka da çok da bir şey diyemeyeceğim.
Sanki benim de sevmediğim bir şey yok. Düşündüm de bulamadım gerçekten.
Senin sevmediğin bir şey var mı?
Yok, senin dediğin gibi.
Yok, ben mesela kamp...
Bir de elektrik altyapısı belki daha iyi olabilir.
Ha evet, elektrik altyapısı. Bir de böyle kamp alanında tabii ki bir ev olmadığı için, incecik bir bez olduğu için çadır, ses, gürültü falan rahatsız edici olabiliyor.
Ama ihtiyacı karşılıyor aslında.
Buranın en sevdiğim şeyi saat 10'dan sonra sahilde olması. Bunu ben çok seviyorum gerçekten.
Aracı görmüşken şeyi söyledim. Size eşyalarınızı taşımak için bu pick-up'ta yardımcı oluyorlar aslında. Eşyalarınızı bunu yükleyip çadırınızın yanına kadar eşyalarınızı götürüyorlar.
Evet, o da güzel bir şey. Burada her şeye yardımcı olmaya çalışıyorlar.